Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Drift Max'e devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Drift Max'te altmış yedi bin beş yüz altınlık arabayı almaya çalışacağız. Devam ediyoruz hala o araba için. Hemen bir başlayalım. Hani bayağıdır bu video gelmiyordu. Bayağıdır dediğim de iki gün oldu. Ee, bazen İstanbul atıyorum. Stumble Guys. Bir Stumble Guys atıyorum. Bir de bu oyunu oynuyorum. Bir gün bu, bir gün Stumble Guys geliyor yani. Yani hiç değişen bir fark yok yani. Bu arada çok iyi gidiyoruz ya. Çok iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz. Yani konuşmaya da çalışıyorum arkadaşlar sizinle ama konuşamıyorum yani oyun varken. Keşke online olsaydı bu oyun. Çok daha güzel olurdu.
Evet, geldik şu anda arkadaşlar. Az bir para kaldı. Çok az kaldı bu arada. Ciddi ciddi. Sonunda alabileceğiz o arabayı. Bu arada videoyu like atmayı unutuyorsunuz bu arada. İzleniyor ama like atmıyorsunuz. Yani o kadar uğraşıyoruz, saat bir. Yani bu saatlerde çekebiliyorum videoları. Ama yine de like gelmiyor. Çok üzülüyorum yani buna. Yani izleniyor da like gelmiyor arkadaşlar. Biraz like atmanız lazım. Keşfet, keşfetimiz kapalı arkadaşlar. Bir de. O yüzden yani like atmanız lazım. Açılması lazım keşfetin. Çünkü şu anda kapalı bir durumda. Videolar izlenmiyor çünkü. Evet, yaptık galiba değil mi? Aldık. Biz hemen bu arabayı da bir test edelim. Bir el oynayıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu arada kaç dakika oldu? sekiz dakika oldu. sekiz mi o? Yok, beş dakika olmuş. Neyse basalım arkadaşlar. Bir iki el sürelim bu aracı. Bayağı iyi yani. Kasmaya değmedi de. Bilmiyorum ki o kadar para kastık. Değdi mi değmedi mi diye bilmiyorum.
Markasını bilmiyorum bu arada. Hatırlamıyorum. Çok arabalarla ilgim yok. Çarptık ya. Çok kötü gidiyor araç. Dönmüyor ki. Oho. Kanka yalnız kötü sürüyoruz. Ne oluyor? Tuş takılma ama ya. Yani arkadaşlar böyle güzel gittik bu arada. Araba yani biraz güzel. Ama yine de abartılacak kadar güzel değil. Yani bu kadar olsun arkadaşlar bugünlük. Yani bitirdik, aldık arabayı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın ve videoyu arkadaşınıza paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye.